Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. TÜRKİYE'DEN tarihi hamle. Türkiye, Karadeniz'de yıllardır verdiği emeğin karşılığını aldı. yedi yüz on milyar metreküplük doğalgaz keşfinin bir kısmı sisteme verilerek tüketime sunulmuştu. Son yıllarda doğalgaz ithalatı yüzde doksan dokuz seviyelerine kadar yükselmişti. Karadeniz'deki doğalgaz keşfinin beş milyon metreküplük bölümünün sisteme aktarılmasıyla gaz ithalatında yüzde üç düşüş yaşandı. TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener, Haber yediye yaptığı değerlendirmede son üç dört yıllık süreçte Türkiye'nin doğalgazla dışa bağımlılığının yüzde yirmi beş düşeceğine dikkat çekti. Karadeniz'de keşfedilen doğalgazın ilk fazının sistemde olduğunu hatırlatan Akyener, şu an bu fazda günlük beş milyon metreküplük üretim olduğunu söyledi. Zaman içerisinde bu üretimin on milyon metreküpe yükseleceğine işaret eden Akyener, bugün itibarıyla günlük dört ila beş milyon metreküplük bir gaz sisteme veriliyor. Bu üretim Türkiye'nin doğalgazla dışa bağımlılığını yüzde üç azaltıyor. Günlük on milyon metreküp üretime çıkıldığında dışa bağımlılık oranı yüzde altı düşecek diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.